Kıyamet günü geldiğinde gerçekler kaçamayacağın kadar yakın olacak. Hazır mısın?
Ameller
surete bürünecek. Kimin namazı, orucu ya da sadakası varsa o ameller o gün surete bürünecek. Ya koruyucu olacak ya da terk edip gidecek. Herkesin kitabı farklı yerden verilecek. Defter sağdan gelirse ne mutlu. Ama soldan ya da arkadan verilirse, işte o kişi büyük bir hüsrana uğrayacak.
Güneş
başların üzerine yaklaşacak. O gün güneş insanlara bir mızrak boyu kadar yaklaşacak. Herkes terleyecek. Kimi topuğuna kadar, kimi de boğazına kadar.
Günahların
kişiye seyrettirileceği an. O gün insan yaptığı her şeyi açıkça görecek. Günahları ve salih amelleri önünde oynatılacak ve hiçbir yalan geçmeyecek. O gün geldiğinde tek bir mazeret kabul edilmeyecek. Kendini bugünden hazırla. Allah bizleri kıyamet azabından muhafaza buyursun. Hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Lütfen yorumlara amin yazmayı, abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım.